Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vestel tableti inceleyeceğiz. Vestel tabletimiz bu. Ve tabii ki bu zorlu dönemde E B A'ya falan girişlerde bu Vestel tableti kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi E B A'nın nasıl girdiğini, neler yaptığını ve neler yapıp yapamadığını göreceksiniz. Ve tabletimizi başlatalım. Evet. Şuradan E B A'ya girdiğini arkadaşlar bastığımızda hemen katılabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. YouTube olsun, diğer şeyler, mesela P U B G Mobile, orada giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir tabletten P U B G'ye girmek önemli. Eğer oyunda oynamak istiyorsanız bu tablet gayet uygun bir fiyata sizin olabilir. Alabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girebiliyor. Şimdi ben giriş yapmadığım için devam etmeyeceğim. Bu kadar göstermem yeterliydi. Şimdi kamerasına geçebiliriz. E B A'da uzaktan eğitimde en önemli şeylerden biri de kamera arkadaşlar. Kamerası iyi bir tabletiniz varsa E B A'ya girişlerde zorluk çekmezsiniz. Yani, e, iyi gözükür arkadaşlar. Evet, kameraya giriş yapalım. Direkt size ön kameradan göstereyim. Bekleyin arkadaşlar. Ön kamera şu an bu şekilde. Beni görüyorsunuz. Şimdi arka kamerayı göstereyim. Arka kamerada bu şekilde. Ve cihazın bir de ayarlarına bakalım arkadaşlar. Evet. V TAB Z bir Android sürümü gördüğünüz gibi on arkadaşlar. Evet. Tabletimiz şöyle bakabiliriz. ondur. Arkadaşlar tabletin incelemesi bu kadardı.